Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler serimize hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü serimizde sizlere Apple Pencil 1. nesil yani A1603 modelini tanıtacağım. Apple Pencil 1. nesil iPad ile nasıl eşleşir? iPad ile nasıl kullanılır? Şarj durumu, batarya durumu nasıl görülür? Apple Pencil 1. nesil hangi iPad serileriyle uyumludur? Hangileriyle çalışır, hangileriyle çalışmaz? Apple Pencil ne kadar faydalıdır? Ne kadar almamız gereken bir cihaz? Kimlerin işine yarar, kimlerin işine yaramaz? Kimlerin hayatını nasıl kolaylaştırır? Bunları paylaşacağım arkadaşlar. Apple Pencil ile alakalı bilinmesi gerekenler, işte ne kadar sürede şarj olur, ne kadar süre şarjı gider, nasıl kullanılmalıdır? Tüm bunları detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Geniş bir anlatım olacak. Apple Pencil ile alakalı tüm kafanızdaki soru işaretlerini giderecek bir faydalı video olacak arkadaşlar. Dilerseniz direkt kutu açılımına geçelim. Öncelikle iPad'imizi şöyle bir kenara ayıralım. Evet, Apple Pencil birinci nesil kutu açılımını yapalım arkadaşlar. Şöyle full bir kutu, eksiksiz bir kutu. O yüzden size için tamamen tanıtacağım arkadaşlar. Zaten Apple Pencil'ınız da sıfır bir cihaz şu anda. Şu şekilde bir bizi ilk etapta açar açmaz Designed by Apple California yazısıyla alakalı kutu içi aparatının ve kitapçıklarının olduğu güzel bir iç kutu karşılamaktadır. Bunu şöyle açtığımızda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yedek uç. Apple Pencil'ın üzerinde de var bir tane. Bir tane de burada yedek uç güzel şeffaf kılıfın içinde bizi beklemekte. Diğer Apple Pencil ucu kötü olduğunda, artık kullanılmaz hale geldiğinde bu yedek ucu da Apple kutu içeriğine koymuş, kullanabilirsiniz diye. Burada da bir adaptör var. Kabloyla yani şarj aletiyle şarj etmek istediğinizde burada bir dönüştürücü aparat bu aslında arkadaşlar. Şurada da görebiliyorsunuz zaten Apple Pencil'ın başlığı bu kısma giriyor diyor ve buraya da diyor normal iPhone, Apple, iPad şarj aletinizi takarak prizle de şarj edebilirsiniz diyor. Ancak buna çok ihtiyaç duymuyorlar. Bunu videomda size nasıl olduğunu, niye buna bu kadar ihtiyaç duyulmadığını göstereceğim. Dileyen arkadaşlar tabii ki kullanabilir ama diğer ikinci bir seçenekte bu çok kullanışlı olmadığını da göreceksiniz zaten. Bunu şöyle bir kenara ayırdığımızda şu şekilde başka bir kutu daha çıkıyor içinden. Burada da işte gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl şarj edilmesiyle alakalı, neler yapmanız gerektiği ile alakalı size bir takım grafik bilgilerinden bahsediyor. Burada da şöyle bir kutumuz var. Bunları şöyle şu şekilde sıralayalım. Ve Apple Pencil'ımız şöyle göstereyim size.
Tek bir yekpare bildiğiniz kalem. Zaten pencil'ın İngilizce <laughs> anlamı kalem. Burada şu uç var arkadaşlar. Bu ucu şu şekilde saat yönünde tersine doğru çevirerek şu şekilde çıkarıp rahat bir şekilde değişimini yapmak istediğinizde değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde şu şekilde çevirerek de ucu sıkabiliyorsunuz. Bunu korkmadan yapabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı olmuyor zaten. Şu şekilde şurada bir adaptörü var arkadaşlar. Bu adaptörün kapağı şu şekilde. Bu kısmı hem şu adaptöre takarak prizde kablo ile şarj aletiyle şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bunu tablete taktığınızda hem tabletten yani iPad'den şarj oluyor hem de eşleştirmek için kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, Apple Pencil ile alakalı biraz teknik bilgilerden bahsetmek gerekirse kutu içeriğinde Lightning adaptörü ve ekstra uç çıkmakta olduğunu söylemiştik zaten. Bundan bahsetmiştik. Uzunluğu 175.7 mm kapağı taktığımızda. Çapı ise şu çap kısmı da 8.9 mm. Ağırlığı 20 gram. Normal bir tükenmez kalemle ya dolma kalem ağırlığında, belki bir tık daha ağırdır. Bağlantıları Bluetooth ve Lightning konnektör ile eşleşiyor. Manyetik olarak takılan kapağı var. Arkasına gösterdiğim şu kapağı manyetik olarak takılıyor. Evet, yani normal kalem olarak kullanacağımız için ekstra bir teknolojiye sahip değil. Ama şöyle söylemem gerekirse şu ucunda birçok sensör var. Bu bastırarak yazdığınızda daha kalın yazmanızı, yatayda daha kalın, dikeyde daha ince yazmanıza falan sebep oluyor. Evet, bu Apple Pencil'la anlatacaklarım kutu içeriği ve aparatları bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi tabletimizle bunu eşleştirmeye gelelim. Şu aparatlarımızı şu şekilde hemen toplayalım. Kutu içeriği bu kadar arkadaşlar. Zaten olması gerekenden fazlası da var diye düşünmekteyim. Şık ve güzel bir kutusu var. Videomun sonunda bu Apple Pencil 1. nesil arkadaşlar. A1603 model. Bunun hangi cihazlarla çalıştığını, hangi cihazlarla uyumlu olduğunu sizinle paylaşacağım. Burada yapılan yanlışlar ve hatalar var. Modeli desteklenmeyen iPad alan arkadaşlarım maalesef kalem ellerinde kalıyor. Bununla alakalı bu kısmı iyi dinlemenizi, videomu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Evet, şimdi şöyle bir iPad 9. neslimiz var. Bununla uyumlu arkadaşlar. Evet. Hemen şifremizi hızlıca girelim.
Arkadaşlar, eşleştirme yapmak için çok basit bir yöntem var. Gördüğünüz gibi şu başlığı çıkarttığınızda bunu direkt tabletimize takıyoruz. Tabletimize taktığında şu şekilde oluyor. Ve kalem tabletle eşleşiyor arkadaşlar. Bakın zaten bir uyarı geldi. Bu uyarıda ne diyor? Apple Pencil size ait iPad ile eşlenmek istiyor diyor. Bunu eşitle diyoruz arkadaşlar. Eşitleye tıkladıktan sonra şu anda eşleşme yapılıyor. Ayarlara geldiğimizde arkadaşlar, Bluetooth'a tıkladığımızda Apple Pencil'ın bağlandığını görüyoruz. Şu anda ben kalemimi alıp kullanabilirim artık. Artık buradan çıkarıyorum arkadaşlar. Hemen denemesini yapmak istiyorum tabii ki eşleşti mi eşleşmedi mi diye. Bunun denemesini yaptığımda bakın gördüğünüz gibi her yere tıklayarak bunun eşleştiğini görebiliyorum. Eşleşme bu kadar arkadaşlar. Konnektörü çıkarıp şunu normal tabletimizin şarj kablosunu bağlar gibi altına bağlayıp ekrana gelen Bluetooth uyarısından eşle diyoruz ve kalemimiz çok basit bir şekilde eşleşiyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi her yere buradan girip çıkabiliyoruz. Örneğin burada notlar var Apple'ın kendi uygulamasında. Onu görebilsem. Evet, şurada notlar var mesela. Evet. Burada not almak istediğimde mesela burada kalem ucunu seçiyorum, kalınlıklarımı seçiyorum. Şu şekilde notlarımı yazmaya başlıyorum. Daha ince bir şey seçelim. Gördüğünüz gibi imzamı da atayım hatta. <laughs> Evet. Çok hızlı bir şekilde sizin yazı şeyiniz neyse ona göre yazıyor arkadaşlar. Dik tuttuğunuzda daha ince, yatay tuttuğunuzda daha kalın, bastırdığınızda daha belli bir şekilde onu yansıtıyor arkadaşlar. Tamamen sizin gücünüze bağlı yazı stilleri. Nasıl kalemi bastırırken kalın, hafif de çok ince yazarsanız. Bakın şuraya hafif bir çizdim. Daha açık renk. Şurayı bastırarak yaptım. Daha karalı mesela. Evet. Bu şekilde Apple Pencil'ımızı eşleştirmeyi de ve nasıl kullanacağını da size göstermiş oldum. Mesela arkadaşlar burada diyorlar, çok onu soranlar var. Apple Pencil'ın şarj durumunu nasıl görebilirim? Bunun için arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Tamam. Ayarlara geldiğimizde burada Apple Pencil bölümü var. Bakın. Apple Pencil bölümüne tıkladığımızda şurada sol altta Apple Pencil bölümü ayarlara geldiğimizde tıkladığımızda Apple Pencil'ımızın şarj durumu. Şu anda bu Apple Pencil %99 şarjı gördüğünüz gibi.
Burada gösteriyor zaten. Burada bir takım Apple Pencil ayarları var. İşte sol köşeden kaydırmada ekran resmi gibi, sağ köşeden kaydırmada hızlı not alma gibi kısa yolları gösteriyor. Bir takım Apple Pencil ayarlarını ayarlardan Apple Pencil'a geldiğimizde hem şarj yüzdesini görebiliyoruz hem de buradan bunu görebiliyoruz. Apple Pencil'ın bir diğer şarj özelliği ve şeylerini görmek isterseniz arkadaşlar ekranın sol tarafı, mesela şu an dikey konumdayım. Ekranın sol tarafına kaydırdığımda şurada da bakın kalem işaretini görüyorsunuz. Burada da Apple Pencil'ın şarj durumunu, aynı zamanda iPad'in de şarj durumunun yanında görüyorsunuz. Burada kalem işareti olan Apple Pencil'ın şarj durumunu da bu şekilde kısa yoldan grafik olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunu şarj etmek istediğimizde tabletimize taktığımızda dakikalar içerisinde 5 dakikalık bir süreyle arkadaşlar saatlerce Apple Pencil'ı kullanabilirsiniz. Apple Pencil'da kolay kolay şarj sıkıntısı, şarj problemi sıkıntısı yaşamazsınız. O yönde herhangi bir sıkıntı olmadan 5 dakikalık, 10 dakikalık şarjlarla saatlerce Apple Pencil'ınızı kullanabilirsiniz. Evet, Apple Pencil ile alakalı geniş anlatımımız bu kadardı arkadaşlar. Gelelim şimdi Apple Pencil hangi cihazlar ile uyumlu? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Yanlış cihaz almamanız açısından. A1603 model arkadaşlar Apple Pencil'ımız. Nesil serileri olarak 6. nesilde başlamış. Bu modelin desteği iPad 6. nesliniz varsa nesil serisinin en alt desteklediği model Apple Pencil 6. nesilde başlamış. 7. nesil, 8. nesil ve 9. nesil. Şu anda tabletimizi eşleştirdiğimiz 9. nesilde de Apple Pencil'ımızı dediğim gibi kullanabiliyoruz. iPad'de iPad mini 5 ile uyumlu arkadaşlar. Pro'larda ise ilk Pro 9.7 inç iPad Pro, 10.5 inç diğer büyük ekran olan Pro 1 ve iPad Pro 12.9 inç büyük ekran, ilk Pro büyük ekranlı olan iPad 12.9 inç ve iPad Pro 12.9 inç ikinci nesil iPad Pro'da Apple Pencil ile uyumlu. Yani nesil serilerinin tamamıyla 6. nesil olmak kaydıyla 5. nesilde çalışmaz arkadaşlar. Apple Pencil 6. nesilden itibaren 7, 8, 9 ve 6. nesilde dahil olmak üzere nesil serilerinin tamamında Apple Pencil 1. nesil. Mini serisinde sadece Mini 5 ile çalışıyor. Mini 6'da çalışmaz. Mini 6 Apple Pencil 2. nesilde çalışıyor. Air'de de arkadaşlar Air 3. nesilde çalışıyor. Air 4. ve 5. nesilde Apple Pencil 2. nesilde uyumlu.
Eğer iPad Air'iniz varsa 3. nesili destekleyen seri 1. nesil arkadaşlar. Pro'da da Pro 9.7, 10.5, 12.9, 12.9 ikinci nesil Pro ile Apple Pencil 1. nesil uyumlu ve çalışmaktadır. Evet, Apple Pencil 1. nesil nasıl, kimlerin işine yarar? Arkadaşlar, grafik işiyle uğraşıyorsanız, tasarım işiyle, mühendislik işiyle, mimarlık işiyle uğraşıyorsanız, kağıttan tasarruf etmek isterseniz ya da çizdiğiniz her şeyi her an dijital ortamda göndermek isterseniz, eğer öğrenciyseniz ve Apple Pencil'ı artık kendinizi bayağı geliştirmişseniz tamamen kağıt israfından kurtulabilir, daha pratik ve daha her şeyi kaydedebilir olarak işinize çok yarayacaktır. Apple Pencil gerçekten müthiş bir icat diye düşünüyorum ben. Ve iPad'de bu konuda oldukça iddialı kalem konusunda. Diğer markaların da pencil'ları var ama Apple Pencil bilenler çok iyi bilir. Kesinlikle tavsiye ederim. Evet, videom burada son buluyor arkadaşlar. Bu faydalı bilgiler serimizde Apple Pencil'ı sizlere elimizden geldiğince geniş bir şekilde anlatmaya çalıştık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.